Sen kendine değer vermezsen kimse vermez. Bir hanımefendi ellerini kirletmez. Daha dikkatli. Fırsat beklemeyi bilenin ayağına gelir. Her anlaşmazlığın iki tarafı vardır. Benim tarafım ve yanlış taraf. Nereye böyle? Sadece korkaklar kaçar. Kaçmak hiçbir şeyi değiştirmez. Toplum kurallara ihtiyaç duyar. Birlikte geldiğin kişiyle dans etmek adettendir. Bu iş amatörlere göre değil. Ah. Bilmece mi? Hmm. Karanlık bir sokakta benimle karşılaşırsan ne olur? Kuşbaşı. Savaşacak maharetin yoksa en azından ölme nezaketini göster. <laughs>